Fazla vaktinizi almadan hızlıca Türk bankalarından nasıl dolar gönderildiğini anlatacağım Binance borsasına. Aynı yöntemle farklı para birimlerine gönderebilirsiniz. Örnek veriyorum, euro göndermek için de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Ben şimdi Enpara kullanıyorum. Hesabımdaki doları görüyorsunuz şu anda. on iki bin dolar var. İşlemlerimi tamamlayacağım. Ardından Binance borsasına giriş yapıyorum. Bu sağ köşede cüzdan diye bir alan görüyorsunuz. Oradan bu paneli açabiliyorum. Cüzdana tıkladıktan sonra spot cüzdanı ya da cüzdan özetinin içerisine girip buradan ana hesap düğmesine tıklıyorum. Ardından ana hesaba tıkladıktan sonra burada coin aramam gerekiyor. Ben dolar olarak yatıracağım için B U S D'yi arıyorum. Yani birebir dolar olarak geçiyor. İtibari paraya tıkladıktan sonra buradan doları seçip Silvergate Bankası'nı seçip Swift ödeme yöntemini seçiyorum. Ardından işlemlerime devam edeceğim. Burada da bahsediyor zaten, yatırdığınız tutar kripto para bakiyenizde görebilirsiniz şeklinde. iki ile dört gün arasında geçtiğinde belirtmiş zaten. Buradaki referans kodu önemli. Bu referans kodunu bankamızdan gönderirken Swift işlemi mutlaka açıklama kısmına yazıyoruz, yoksa problemler yaşayabiliriz. Ben buradan gelip dolar hesabımı seçiyorum. Ardından karşı tarafın I B A N numarasını yazacağım. I B A N numarasını buradan kontrol edeceğiz sizin için birlikte. Alıcının hesap numarası olarak belirtmiş bana. Hesap numarasını kopyaladım. I B A N numarasını bilmiyorum seçeneğini işaretlediğimde bana I B A N numarası yerine hesap numarasını soruyor. Ardından burada bir takım daha detaylar var. Alıcı hesabın adını da kopyala düğmesine tıklayıp alıcının adı, soyadı veya ünvan bilgisi bölümüne yazıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok zaten. Bazı bankalar adres bilgisi isteyebiliyor. Adres bilgisi isteyen bir alan görürseniz yine bunu da kopyalayıp girebilirsiniz. Burada benden Swift kodu istiyor. Ben Swift kodumu yazıyorum. Bazı bankalar direkt bankanın adını sorabiliyor. Onun yerine Swift kodu girebilirsiniz. Swift kodunu bilmiyorum deseydim banka seçeneği çıkacaktı. Göndereceğim meblağı seçtikten sonra burada mevduat, yatırım fonu veya bankanızın size sunmuş olduğu seçenekler doğrultusunda en uygun olanı seçiyoruz. Şimdi burada en önemli detaylardan bir tanesi de bu videonun en başına bahsettiğim açıklama alanı var. Açıklama alanına daha önceden kopyaladığımız bu referans numaramızı eklememiz gerekiyor. Videonun başındaki o sarı alan zaten bize kopyalatmıştı fakat burada da tekrardan kopyalama imkanımız bulunuyor. Ben bu işlemi yaparken bankamın para transfer ücretlerini de kontrol ettim aynı zamanda. Siz de bu şekilde yaparsanız daha sağlıklı olacak. Referans kodunu buradan kopyalayıp bankamın ekranındaki açıklama alanına geliyorum. Referans kodu olduğunu belirteceğim. Burada referans yanlış yazdım, İngilizce yazmam gerekirken. Problem değil böyle şeyler. Referans kodu barınsın açıklama kısmında, gerisi hiç önemli değil zaten. İşlemlerime devam ediyorum. Bunu yaptıktan sonra zaten hani ekstradan farklı bir işlem uygulamama gerektirecek bir durum söz konusu değil. Şu anda da mesela gösteriyorum bankamın Swift kodu istediği alanı. Buna gerek yok benim için. Ben bu şekilde işlemimi tamamlıyorum.
Mesela siz burada banka adını aradığınız zaman bankayı bulamayabilirsiniz. Bunun yerine Swift kodunu girdiğiniz zaten zaman zaten bankanın plakası gibi olarak düşünebilirsiniz bunu. Başka bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. İşlemlerime devam edeceğim. Son bir kontrolümü geç- gerçekleştiriyorum. Siz de bu şekilde yapmanızı öneririm. Açıklamayı kontrol edin. Referansınız girili mi? İşlemi tamamlayacağım. Diyor ki bir iş günü sonra geçecek çünkü hafta sonuna denk geliyor vesaire, işlem alınacak gibisinden. Buraya geldiğimde bana zaten belirtiyor. Diyor ki e, siz Swift işlemi yaptığınızda karşı tarafın bankası da sizin yatırdığınız meblağ üzerinden kesinti yapabilir. Ben on iki bin dolar gönderdiğimde bu ses kaydını daha sonradan alıyorum video içine. Yaklaşık bir otuz altı dolar kesinti olmuş. Yani gönderdiğim meblağa göre çok önemli bir kesinti değil. Türk lirasına çevirip eğer Binance öyle atsaydım daha çok zararım olacaktı bana göre. Siz o anki kura göre karar verebilirsiniz nasıl işlem yapacağınızı. Fakat hatırlatmak gerekir ki T L yatırma işlemleri çok daha hızlı gerçekleşiyor. İşlemimi onaylarken bankamın bahsetmiş olduğu gibi karşı tarafa gönderdiğim meblağ doğrultusunda bir kesinti olabileceğinden söz ediyor. Alınan işlem ücreti benden Türk lirası olarak alınıyor. Sizin de bankanız Türk lirası olarak işlem ücreti alabilir. Bankanızın sayfasından bu kısmı kontrol edersiniz. Bir de gönderdiğiniz meblağ üzerinden karşı taraftaki banka bir kesinti yapabiliyor. Bu kesinti ben de on iki bin dolar göndermeme karşın otuz beş dolar, otuz iki dolar civarında oldu. Benim için çok önemli bir tutar değildi. Bahsettiğim gibi Türk lirası gönderseydim eğer daha fazla bir işlem ücreti çıkmış olacaktı. Videoyu yararlı bulduysanız kanala abone olarak destekleyebilir. Aynı zamanda da yorum atabilirsiniz. Hoşça kalın.